Evet. O zaman kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kızlar burada biraz önce kapatmadan şunu söylemem gerekiyordu. Bakın burada uyarıda diyor ki hem isimlere hem fiillere gelebilen tek bir çekim eki vardır. O da ek fiillerdir diyor. Hatırlıyor musunuz? İdi, imiş, ise. Bir de hani geniş zaman eylemimiz vardı. Ben öğretmenim, sen öğretmensin vesaire. Ek fiiller gerçekten çok can sıkıcı bir konu. Çekim eklerinin içerisinde hem isimlere hem fiillere gelebilen tek çekim eki ek fiillerdir. Uyarımızın altını çizip yanına 4-5 tane yıldız atıyoruz. Kızlar size tavsiyem bir de şimdi yapıyla ilgili konu bittikten sonra soru çözeceksiniz ya.
Evet.
Neyse ya ben anlatayım. Fiillerden sonra anlatayım size ek fiilleri diyecektim de gerek yok. Tamam, bundan sonra ek fiilleri anlatayım ben size. Soru çözerken daha rahat olur. Evet, yapım ekleriyle başlıyoruz. Kızlar yapım ekleri altına çizelim. Eklendiği sözcüğün anlamını ve yapısını her zaman türünü bazen değiştiren eklerdir. Şimdi bir sözcük, bir sözcüğün üzerindeki ek, o sözcüğün anlamını, yapısını, türünü bu üçünden birini değiştirdiyse biz ona yapım eki diyoruz kızlar. Yapım eklerini dörde ayırıyoruz. İsimden isim, isimden fiil. Bize ilkokuldayken bunları tek tek yazılıda soruyorlardı biliyor musunuz? İsimden isim yapan eklerden 10 tane yazın diye işte ezberci sistem ama bunun dışında tabii ki eskilerin de güzelliği vardı. Mesela her zaman söylediğim neydi? Hızlı okuma yarışmaları. Fazlasıyla iyiydi. Evet, isimden isim, isimden fiil, fiilden fiil, fiilden isim, bunları ezberlemeye gerek yok kızlar. Mesela yazlık. Anlamlı en küçük birime kadar indim. Yaz.
Ya.
Ve yazlık sözcüğünün kökü bakın isim de olabilir, fiil de olabilir. Ama yazlığa gidelim dediğimde o nereden geliyordur? Yaz isimden geliyordur. Bir sözcüğün kökünün türünün isim ve fiil mi olup olmadığını anlamak için cümleyi okumak zorundasınız. Sadece altı çizili sözcüğe bakmak yok. Mesela yolsuz. Yolmak mı diyeceğim, yol mu diyeceğim? Ne diyeceğim?
Yol.
Yolsuzun köküne yol diyeceğim. İsim kökü. Değil mi? Cümlenin gidişatına göre arkadaşlar cümleyi okuyacağız mutlaka. Burada en çok sorulan ek yaşa. Bakın isimden fiilin içerisinde yaştan yaşamak. Fiilden isim yapan eklerden umut. Bunlar en çok sorulan ekler kızlar.
Burada birçok şey yapacağız. Örnek vereceğiz biraz sonra, merak etmeyin. Not çok önemli. Eylemsi ekleri fiilden isim türetme eki olarak kabul edilir. Burası çok önemli. Bunun altını çiziyoruz. Eylemsi eklerimiz, eylemsileri hatırlayın. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil eklerini biliyorsunuz. Düşmedim değil mi? Beni duyuyor musunuz?
Evet.
Evet.
Tamam.
Not alıyoruz.
Ay özür dilerim, pardon. Merve Hanım, tabii ki notunuzu alabilirsiniz. <laughs> Tamamdır. Biz devam ediyorum. Eylemsi ekleri fiilden isim türeten eklerdir. Yani fiilden isim, bütün isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil eklerine fiilden isim yapan ek diyoruz. Kızlar şu uyarının da altını çizelim lütfen. Yapım eki almış sözcüğe türemiş sözcük denir. Türemiş sözcük gövde durumundadır. Altını çiziyoruz. Yıldızlar atıyoruz. Yapım eki almış sözcüğe türemiş sözcük diyoruz. Türemiş sözcük de gövde durumundadır. Yani size sınavda aşağıdakilerden hangisinde altı çizili sözcük gövde durumundadır dese neye bakacaksınız? Yapım eki almış sözcüğe bakacaksınız. Tamam mıyız?
Tamam.
Evet.
Evet, diğer uyarı, bu da çok önemli. Size sınavda aşağıdakilerden hangisinde birden fazla, gövdeden türemiş sözcük vardır diye sorduğunda birden fazla yapım eki almış sözcüğe bakacaksınız. Tekrar ediyorum. Gövdeden türemiş sözcük demek, birden fazla yapım eki almış sözcük demek. Bakın özlem sözcüğünün köküne kaçınız öz derdiniz? Nur indi bu arada yüzüme, bembeyazım bak.
Özlemek derdim ben.
Değil mi?
Aynen. Ya da özlem.
Çok kişi öz demezdi ama neyini özlersin? Bilmediğin bir şeyi özlemezsin. Geçmişini özlersin değil mi? Özlem, hani geçmiş ne demekti? Öz demekti değil mi? Özüne dön, geçmiş. O yüzden özlemek sözcüğünün kökü özden gelir. Sevgili sevmekten gelir. Türkçeci Türk'ten gelir. Tekrar ediyorum. Bir sözcük bir tane, en az bir tane yapım eki almışsa gövde durumundadır. Sizden gövdeden türemiş sözcüğü isterse birden fazla yapım eki almış sözcüğe bakacaksınız. Anlaşıldı mı?
Evet.
Anlaşıldı.
Çok güzel. Diğer uyarının da altını çizelim. İlk dersimizde Aysel'e sararmak sözcüğünü sormuştum. Aysel sana sormuştum değil mi?
Evet.
Köküne sarı demiştin tatlım. Bakın onun uyarısı, bazı sözcüklerde türetilirken ses olayı olabilir. Ünlü düşmesi, ünsüz düşmesi, ünsüz yumuşaması, benzeşme vesaire.
Bunlara bakalım. Mesela sararıp kelimenin kökü sarı. Merve, ayrılık sözcüğünün kökü nedir tatlım?
Ayırmaktan.
Harikasın. Miray, yükseldikçe sözcüğünün kökü ne olabilir?
Yüksek.
Çok güzel. Aysel'cim alçalmak.
Alçak.
Harika. Merveciğim ağırsın.
Ak.
Harikasın. Altındaki uyarıyı kızlar daha sonra yapacağız. Şimdi bakalım neler öğrenmişiz. Birkaç tane. Altıncı soru. Kızlar. Hazır mıyız?
Evet.
Net görüyor musunuz?
Evet.
Şunu bir alayım şuraya. Biraz daha büyüteyim. Sizi şöyle şuradan alayım. Altıncı soru. Bu cümledeki altıncı sözcüklerden hangisi türünü değiştiren bir ek almamıştır? Yani hangisi yapım eki almamıştır diyor kızlar. Bakın bakalım.
Bir mi?
Aa, size bir şey söyleyeyim mi? Soru hatalı.
Olan. Olan ve yaşam.
Fiilimsi o. Ay, soru hatalı dedim ya. Allah beni kahretmesin. Sizi yanlış yönlendirdim.
Ol, an, eki.
Yanlış yönlendirdim. Özür dilerim. Hangisi yapım eki almamıştır demiyor. Türünü değiştiren bir ek almamıştır. Yani isimden fiil, fiilden isim. Anladınız mı?
Evet.
Bir de soruya çamur atıyorum, görüyor musun?
Evet.
Soruya çamur atıp bir de soru hatalı diyorum. Hadi bakalım, kısa sözcüğünün kökü ne?
Kısmak.
Harika. Çok güzel. Kısa kısılandır, değil mi? Mesela zamanını kısmak.
Evet.
Çok güzel. Kısmaktan kısa, fiilden isim.
Fiilin isim.
Yaşam.
Yaş.
Yaş.
Yaştan yaşamak harika. Yaşamaktan yaşam. Hatta iki tane birden almış. Başarılar.
Baş.
Baştan başarmak çok güzel.
Baş.
İsimden fiil. Önemli.
Ön.
Ön.
Önden önem.
Önden önem.
Önemden önemli. Her ikisi de, evet, her ikisi de isimden isim.
Hiçbir şey olmamış.
Olandaki an sıfat fiil, değil mi? Biraz önce fiilimsi ekleri için ne dedim?
Evet.
Fiilden isim yapan ek dedim. Buradan çıkaracağımız sonuç nedir? Soruyu doğru düzgün okumadan atlamayacağız. Soruyu doğru düzgün okuyacağız. Hadi bakalım 8. soru. Bu dörtlükte geçen aşağıdaki sözcüklerden hangisi kökünün türü yönüyle farklıdır?
Bugün yerde oturasım tuttu. Yerde oturuyorum. Hangisi kökünün türü yönüyle farklıdır? Kızlar isim mi fiil mi ona bakacaksınız. Ağaçlar sözcüğünün kökü
İsim.
A.
ağaç isim. Hazırlanıyor kökü
Haz.
İsim.
hazırdır. Kız haz değildir o. Değil mi? <laughs> Karanlıkta sözcüğünün kökü,
Kara.
lambanın kökü
Lamba.
Lamba.
yanıyorum, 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 yanıyorum. Yan, fiil, cevap Edirne. Bir de sınavda şu rakamlara dikkat edin ha. Ben çok kaybediyorum o yüzden. Böyle yer değiştiriyorlar ya. Her zaman 5 Edirne'de olmuyor. Aysel'cim,
Efendim hocam.
bebeğim seni duymadım hiç bu soruda. Biz sana fırsat vermedik mi yoksa?
Yo, az önce söyledim ya hocam, haz değildir dediniz.
Ay pardon. Ben sizi görmüyorum ya şimdi. Aa bir şey fark ettim.
Hata yapan varsa bilin ki o benim.
Konuşurken lamba yanıyor sizde.
Evet.
<laughs>
Aa Merve konuş.
Merhaba.
Olmadı.
Niye ki?
Heh, şimdi oldu. Miray konuş.
Buradayım ben de. Yandı mı lambam?
Ya tabii ki tatlım. Aramızda en zengin sensin. iPhone. Yanmasına gerek yok ki.
Ya.
<laughs> Şaka şaka. Yani şaka değil ama. Bu arada senden şey bekliyordum ben. Böyle maske falan süslü püslü. Yaptın mı?
Hayır hocam, hiç öyle bir şey aklıma gelmedi. Aslında yapabilirdim, evet.
Valla evet ya.
<laughs>
Senin el yeteneğin var ya dedim kesin Miray şimdi renkli renkli çok güzel maskeler. Bir yapmaya çalış bakalım ama tabii ki zamanını şey yapma. Sınavdan sonra da biz o maskeyle ömür boyu yaşayacağız herhalde. Sınavdan sonra senden güzel şöyle bir maske bekliyorum tatlım.
Tamam hocam.
Hadi bakalım üçüncü soru. Hangisine geçen altı çizili sözcüğün kökü eş seslidir? Yani sesteş kök diyor. Sesteş. Yazılışları aynı, anlamları tamamen farklı. Çay gibi. Porsuk çayı, bir de içtiğimiz çay. Hadi bakalım kızlar.
Hmm,
B olabilir mi?
Ceyhan mı?
Ceyhan mı dedi Miray? Merve?
B,
Edirne değil mi?
Aysel Edirne dedi. Merve sen ne dedin?
C dedim.
Diyarbakır mı?
C, C, C.
C. Peki Aysel'cim neden bal dedin?
Hocam ben yanlış soruya bakmışım.
Ha, üçüncü soru bebeğim.
Ben birinci soruya bakıyorum.
Tamam, üçüncü, aynen üçüncü soruya bakıyoruz. Aldım. Kelimenin kökü almak değil mi? Al bir kırmızı anlamındadır.
Evet.
Bir de almak eylemi sesteş. Peki bunu anlamışız. Heh. Gövdeden türemiştir. İkinci soru kızlar. Hangisinde geçen altı çizili sözcük gövdeden türemiştir? Yani en az iki yapım eki istiyor. En az iki yapım eki.
Cevap vermek isteyen var mı?
Denizli mi?
Denizli mi?
Denizli mi?
Harikasınız. Hazırdan hazırlık, hazırlıktan hazırlıksız. İki tane yapım eki var. Aferin kızlar. Cevap Diyarbakır. Peki 8. soru. Altı çizili sözcük kökünün türü bakımından diğerlerinden farklıdır. Kelimenin köküne inin. İsim mi fiil mi ona bakıyorsunuz. Hadi bakalım. Cevap vermek ister misiniz?
Adana gibi geldi bana.
Adana.
Harika.
Adana.
Destek isim, diğerleri fiil. Çok güzel.
Evet.
Yemek, unutmak, olmak, girmek.
Değil mi?
Harikasınız. Dokuzuncu soru. Salsal ekinin kullanıldığı aşağıdaki sözcüklerden hangisinin kökünün türü diğerlerinden farklıdır? Yani şu, görsel sözcüğü hangi kelimeye gelmiş?
Görmek.
Görmek. Burada fiile gelmiş. Hangisinde farklı türde bir sözcüğe gelmiştir diyor.
Denizli mi?
Denizli.
Aynen.
Harikasınız. İşitmek, duymak, kum, uymak. Hepsi fiil köküne gelmiş. Kumsal isim köküne gelmiş. Çok güzel. Yine yedinci soru. Birden fazla yapım eki kullanılmıştır diyor. Hangisinde?
Üç mü?
Evet, bana da üç gibi geldi.
3 dedi Aysel. Aynen, çok güzel. Saymaktan saygı, saygıdan saygılı. İki tane yapım eki var ama diğerlerinde birer tane. Sudan sulamak, balıktan balıkçı, sözden sözlük, güçten güçlü. 10. soru kızlar. Bu cümledeki altı çizili eklerden hangisi yapım ekidir? Aa, Miray'a sormuştum. Hani gözleri. Diğer derste sordum Miray.
Evet.
Hangisi yapım ekidir? Kız cevap versenize.
Ben anlamadım. Ben anlamadım ne demek istediğinizi.
Buradaki 10. sorudaki kelimeyi sana sormuştum bir önceki derste.
Hangisini?
İşte hangisini sormuştum sana? Hani gözleri nasıl oluyordu?
Aa, Işık, ışımak.
Işımak. Aynı soruya mı bakıyoruz kızlar hepimiz? 10. soruya bakıyorsunuz değil mi?
Evet.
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 Evet. Bu arada niye Miray dedim, ikiniz de sustunuz?
O cevap verecek diye hemen.
<laughs> Miray topu sana attılar.
Ona sordunuz sandım.
Hani şey demek istedim. Hani ben bu sözcüğü Miray'a sordum demek istedim aslında.
Çok baskı altında hissettim kendimi.
<laughs> Ben de onu anladım. Sen zaten çabuk heyecanlanan bir yapıya sahipsin ya. Şu anda acayip heyecanlandın değil mi?
Evet. Evet.
Canım benim. Hani heyecanlanma, sakin ol. Hani ışık, sana sormuştum ya kelimenin kökeni, hani gözleri ışıl, ışımaktan gelir demiştim. Hatırladın mı?
Evet hatırladım.
Evet. O zaman buradaki ışığın derken ışık. Oradaki K yumuşamış. O yüzden yapım ekidir. Yani cevap Adana. Peki şurada başka varsa bakacağım. Evet, 6. soru kızlar. Çekim eklerini bu dersimizde görmeyeceğiz. Diğer dersimizde çekim eklerini göreceğiz. O yüzden siz bir sonraki dersimize kadar kökler ve yapım ekleriyle ilgili bol bol soru çözüyorsunuz kızlar. 6. soru. Hangisi yapım eki almıştır? Favori sorum.
Aa, Edirne mi?
Çok güzel.
Bana da Edirne gibi geldi.
Edirne gibi.
Akıl, aklı. Hmm,
Hayır.
Bir
Akıl
yok hayır.
de Bolu var.
kök. Akıl kök orada.
Bolu. O
Evet.
Aysel sen mi Bolu dedin?
zaman Bolu. Ben Bolu ve Edirne arasında kalmıştım.
Bebeğim Edirne kök ama Edirne'de ek yok.
Edirne dedim siz.
Akıl kelimenin kökü.
Tamam.
Orada hiçbir ek yok. Aktan gelmiyor değil mi?
O zaman Bolu.
Evet. Peki isteyen sözcüğündeki en ne eki?
Sıfat fiil.
Ya, ya.
Sıfat fiil aynen.
Bütün fiilimsiler yapım eki demiştik, hatırladınız mı?
Evet.
Hadi bakalım son soru. Hangisinde türemiş yapılı sözcük yoktur? Hangisinde bir tane bile yapım eki almış sözcük yoktur diye soruyor.
Hmm,
E değil. Uygar'dan.
Uygarlık.
Denizli mi?
Aysel Denizli dedi. Miray
Ben bir D ile E arasında kaldım ama.
E'de ama iyimser var.
Aa evet.
Değil mi?
O zaman Denizli.
İyimserle kötümser var. İyiden iyimser, kötüden kötümser. Ama Diyarbakır'da türemiş sözcük Yok diyeceğim ama burada yayın evi bunu koymasaydı bu cümleyi güzel olacaktı. Onların gözünden başka sözcüğü kaçmış kızlar. Bakın Adana'da uymak, evet uymaktan uygar.
Evet, ona takıldım ama anlamsız geldi.
Bolu'da olmadan, madan meden ve kullanmak işte fiilimsiler var.
Evet, madam.
Ceyhan'da büyük var, büyümekten büyük, başka sözcükler de var. Beğenmekten beğenilmek oldukları dık dik. Edirne'de söyledim zaten. Diyarbakır'da başka. Kızlar bizim çok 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 eski hocalarımız, profesörler başka sözcüğünün, hani başta başlayan bütün sözcüklerin kökü baştır demiştik ya. Başka sözcüğünü de türemiş olarak alıyor.
Evet.
Bu yayın evi almamış demek ki. Ama sınavda olsaydınız da neyi işaretleyecektiniz?
Denizli.
Denizli.
Diyarbakır, aferin. Mesela yıllarca takızlat tamlamasını hep tartıştık biz. ÖSYM hiç tartıştığımız konulardan sormadı. Mesela olumsuzluk eki için de aynı şey geçerli. Olumsuzluk ekini de tartışıyoruz. Boşuna tartışıyoruz aslında. Milli Eğitim'in kitaplarında çekim eki diye geçiyor. Ama yine de çok tartışıldığı için ÖSYM tercih etmiyor. Evet, ödevler için hazır mıyız?
Evet.
Köklerle ilgili soru çözeceğiz.
Evet.
Ben size biraz sonra şey atacağım, linkini atacağım zaten. Yapım ekleriyle ilgili soru çözeceğiz. Bol bol tekrar yapacağız. Ses, yazım, noktalamayı bitirdik zaten diğer dersimizde çekim eklerini. Edebiyatta yapmadığımız yer kalmadı değil mi? Ha, Cumhuriyet Tiyatro.
Evet.
Dur. Bu arada şeyi kapatıyorum ben. Kızlar siz kapatmayın, ben şeyi durdurmaya çalışıyorum. Bir dakika. Evet, herkese hoşça kalın diyorum.